Dinliyorum.
Aa, onu ben de yapabiliyorum. Dur. Bekle.
Ha, su damlacığı sesi, su damlacığı sesi.
Gürültü azaltmayı azaltayım. Evet.
Yap bakayım. Kanka sen Allah aşkına lan körpe, sen su şişesinin altına yumruk atıyorsun lan.
Ön-
Hayır vallahi bak kamera açıp yapayım mı?
Oğlum seninki beş kilo damacana sesi çıkıyor amına koyayım ya. Normalde onun böyle su damlacı sesi olması lazım.
Bak bak bak.
Yap bakayım.
Senin bana ağzının yayını sikeyim ya.
Ya. Ya bir siktir git amına koyayım ya.
Nasıl ses amına koyayım ya.
Kaan, Kaan yap bakayım.
Yalancı yalan söyleme.
<laughs> Ya Kaan yap bakayım.
Şu an yapıyorum, gelmiyor mu?
<laughs> Geliyor.
Şu an yapamıyorum peki.
Yap, şu an yapıyor gibiyim. Şu an yapıyor muyum peki?
Zor.
Kaan.
Algılamıyor mu? Hayırdır ya.
Algılıyor da kanka yani biz biz
Algılamıyor kanka.
Bekle.
bak aslında algılıyor.
WhatsApp'tan ses atacağım.
Şey sen biz biz kendi bir sus da konuşayım.
WhatsApp'tan ses atacağım, dur.
Kendi hayal Allah Allah.
WhatsApp'tan ses atacağım diyor.
Kendi hayal gücümüze falan bıraktın Kaan, yani istediğimiz sesi duymaya mı çalışıyoruz yani anlamadım. Sesli konuş. WhatsApp'tan atma Kaan, uğraşamam şimdi. Aynı sesi çıkartıyor. Tamam inandık. Tamam.
Tamam bak sen yap.
Tamam en çok sensin.
Ben suya taş atayım.
Oğlum ben sadece benim yeteneğim, ben dilimi döndürebiliyorum. Başka yok yani.
Nasıl döndürebiliyorum?
Ben de bileğimi döndürebiliyorum.
Yani
Ya kanka vardır illa garip bir yetenek
Dirseğimi.
Ben her yerimi kapatabiliyorum.
de.
şöyle işte bak.
Kanka benim en garip yeteneğim mimiklerim galiba.
Oğlum dümdüz gelmişsin dünyaya ya. Ne garip yeteneği.
Yani bu yetenek mi bilmiyorum amına koyayım.
Kim? Ben mi?
Mal gibi bir şey oluyor yani. Var mı ilginç yeteneği olan aramızda? Şey vardı mesela. Benim arkadaşım şu parmak uçlarını şöyle eğiyordu yani. Anladın mı? Şöyle eğiyordu.
Ben de yapıyorum onu.
Ha sen ben
Ben kulağımı oynatabiliyorum.
Aa bir abla.
ben az önce senden dedim. Bir abla da yapıyordu onu şeye diye böyle elinin üstüne. Abla kamera açabiliyor musun?
Yok, şu an açamam da benim bütün parmaklarım geriye falan değiyor bu arada, böyle eklemsiz bir elim var.
Vlog'da var mıydı senin İstanbul vlogunda öyle bir şey konuşmuş?
Tövbe estağfurullah.
Yok. I ıh. O o sahne yok.
Ha. Benim başka bir yeteneğim yok oğlum ben yani.
Nasıl ya?
Mesela böyle, eee, birisinin eliyle falan ters tokalaşabiliyorum. Elim böyle geriye doğru kıvrılıyor.
Ters tokalaşabiliyorsun.
Oğlum bardağı, bardağı tutuyor la, bardağı tutuyor, kaldırıyor amına koyayım tersine.
Aynen.
Vallahi biz, ben ilk önce cin zannettim amına koyayım bak şöyle şöyle yapıyor.
Ayağına bak. Ayağına bakarım ben önce.
Bardak da yok. Ha bardak şurada varmış.
Ayağım düz.
Bak şöyle tutabiliyor bardağı. Yayından görün. Şöyle.
Vay arkadaş.
Bu tövbe estağfurullah ya. Ben ilk yaptığımda cin var diye ayaklarına baktım.
O neymiş ya?
Daha sonra düzdü. Tamam videoyu izleyelim aga. Yani benim yeteneğim arkadaşlar şarkı söyleyip çizim yapabiliyorum.
Bir şey diyeceğim.
Yani onları saymıyorum. Heh.
Arkadaşlar şu şekildeyken beni görmüyorsunuz değil mi?
Bakayım.
Aynen.
Abla yani sen var mısın gibi hayal edebiliyorum sadece.
Tamam, ellerimi görüyorsunuz.
Evet
<chuckles>
Evet.
görüyoruz.
Ne oluyor amına koyayım? Jeff the Killer geldi.
Bak, Ceren'in ilk bahsettiği hareket şu.
Al.
Tamam mı?
Ay yapma öyle şeyler.
Ay ne yapıyorsun?
Evet.
Ne
Yapma.
Oha.
yapıyorsun?
Yapma.
Ay.
Abla o ne?
Elim böyle geriye kıvrılıyor.
Abla yüzümü gör. Değil oğlum.
Oha. Oha!
İyiyim.
<laughs> Çok korkutucu.
O ne lan?
Onu bir daha yapsana be.
Oğlum çok kötü. Çok kötü.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bunu okuyan çocuk kör oldu var ya, tam olarak o bak.
Vallahi elim bir tuhaf oldu amına koyayım. Çok kötü hissediyorum şu an. Büyücü amına koyayım.
Oğlum Ayup'taki kaleciyi bulduk amına koyayım.
Bir de böyle parmaklarım geriye falan değiyor.
Aaaa, kırılır.
Abla
Yapma
Bunlar
yapma
yapma.
falan önden, arkadan.
abla. Ay yapma be.
<chuckles> Dur, gülmekten yapamadım.
<laughs> Vallahi
Baygınlık geçireceğim şimdi. Ambulans. Polisi çağırın amına koyayım.
Abi gülmekten yapamadım diyor ya.
İtfaiyeyi çağırın Allah için.
Bir Allah aşkına bir bardağı falan tutsana bir abla, var mı yanında bardak?
Şu an bardak yok yanımda.
Bende var, vereyim al falan diyor.
Ver.
<laughs> İblis yazmış bir chat'e ama.
Valla bardak olsa yapardım.
Abi o ne öyle ya?
En garip şey ne biliyor musun?
Ha.
Böyle elini tuttuğum kim varsa, böyle şakasını bile yapıyorum bazen. Şu baş parmağının eklemi var ya.
Ha. sana Ha onu kanka ben de yapabiliyorum.
Tık diye orayı kıtlatabiliyorum.
Bazen ama çok istediğim zaman olmuyor. Bazen oluyor.
Yok Ben hayır bildiğin hani.
Şöyle.
Ya bu ne abi? Bir göstersene bir.
Ya.
Elinin diğer tarafını gösterir misin be? Anlasınlar. Bak avuç içi, avuç...
Şöyle.
Ay bu nedir ya kardeşim, bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Çok konforlu bir el amına koyayım. İki türlü tutabiliyorsun lan.
Evet. Mesela sağ elime bir şey oldu.
Ne demek konforlu abi? Polis çağırsın ya.
Sol elimle tokalaşabiliyorum.
Sol
Sıkıntı olmuyor.
Abla yapma şunu amına kukla gibi sinirlerim
Ben gidiyorum.
Abi hadi videoyu izleyelim ya.
Oğlum kendi elime kan veresim gelemedi, gelmedi ya. Yemin ediyorum. Yarım işlevi varmış gibi hissediyorum.
Sen bu espriyi düşündün değil mi? Bir es bekledin. Bir sessizlik bekledin.
Hayır, gerçekten anlık olarak çıktı.
Ya sen salaksın.
Ya mal.
Abi bu çocuğun montajına bayılıyorum ya.
oluyor amına?
Videoyu çok güzel akıtıyor. Montaj farkı var ya, yemin ediyorum bak.
Selam, ne yapacaksın?
otuz kat üst üste giymiş bir
Tamam tamam başla.
Bitti.
<laughs> Nasıl çıkaracağım onları?
Oha.
Kanka yok mu yapmamız?
Wow.
Bence öyle işte.
Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani?
Masanın içine girmiş de olabilir yani.
İ- İyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam söndür.
Bayağı söndü. Yalnız çok Ev yanıyor.
Söndürdüm sonuç olarak.
Söndürdüm abi.
Ben yapacağım.
Söndürdüm abi diyor.
Tamam, tamam başla.
Bitti abi.
Hayda güzel olmuş lan.
Oy.
Çok güzel olmuş.
Fena.
Mantıklı lan.
Ee, benim bir sürü hayvanım var.
Lan siz bu nasıl, bu nasıl yetenek?
Bu nasıl bir yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Neden?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Yani
Ha?
Ne?
Ne? Ne?
Yani şu ıspanak yiyen neydi lan, adı gelmedi. Temel Reis'e benziyor.
Temel Reis.
Temel sizce?
Güzel tespit
Te- Temel Reis'e benziyor.
Ağzında pipo
Siktir.
Ananı avradını.
Oha. Oğlum bizim coğrafya hocası da böyle yapardı lan.
Oğlum
Kanka
Temel sizce?
Ne kanka?
Çizimlerimi yapabilirler mi? Ben çizemiyorum düz daire.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Ama ben cetvelle çizemiyorum.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ne oldu lan?
Ananı avradını ne oluyor?
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 yok, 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 yok. Ne sesi çıkar? Alkış dedi. İnşallah alkıştır o.
Bir şey Aklımı çok kötü. Hayır. No way. Bak.
Ne oluyor?
Tamam.
Ne
Bizi kısıyor, bizi kapattı şu an.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne?
Alkış sesi demiş, tamam tamam alkıştır o, alkıştır arkadaşlar.
Selam, ne yapacaksın?
Sakin.
Götünü vuruyor galiba.
Götünü vuruyor yani. Umarım götüdür körpe o.
Alo?
Umarım götüdür. O benim de aklıma o geldi.
Ne oluyor lan?
Estağfurullah. Bak korkarım.
Çok iyi lan.
Ben hareket yapacağım.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim çıkıyor.
Ne yapacaksın?
Aa!
Parmağımı bükebiliyorum.
Beach ablanın kardeşi amına.
Hiç abla siz İngilizlerden.
Elim çok esnek.
Beach'e girler.
Yine
Parmak like yapıyorum. Ben elimi
Oğlum bir biz yapamıyoruz herhalde lan bunu.
Parmak bükeceğim.
İşte anlayın.
Aa, çok iyi çok iyi, bunu yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Lütfen bana bunu öğretin.
Ya bunu nasıl yapıyor acaba?
Oğlum, teknik olarak mümkün değil amına koyayım bu.
Abi bu Oğlum nasıl yapıyor lan harbiden bunu amına koyayım?
Oğlum altı tane parmağı olması lazım.
Şey. Hayır. Bak nasıl biliyor musun?
Ya sen niye bunu biliyorsun ya?
Deme. Yapma bunu.
Sen niye bunu biliyorsun abla?
Benim parmağım o kadar uzun değil.
Oğlum nasıl dönebilir ya?
Benim parmaklarım tombirik olduğu için.
Abi Ceren'in next level'ı gibi hissediyorum
Like yapıyorum. Ben elimi yüz seksen derece.
Parmak bükeceğim.
Oğlum orayı kesmişler ya.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam tamam başla.
Ya abi. Ya ben üç yaşındayken bunu annem yapardı bana ya.
Abim de bana yapardı parmağımı.
Tamam, şimdi bacağımı kaybedeceğim.
Hepimizin korktuğu şaka herhalde.
Ananı s**eyim.
Hayır.
Hayda.
Hayda.
Dark. Bilersem çarpılırım diyor şu an içinde.
Selam, ne yapacaksın?
Marsız çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Gördük bakışı.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek kayıp.
Hayır.
Hayır.
Buz devrindeki C D yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil neyse.
Oha!
En azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımdan.
Tamam başla.
Bir sesi çıkardı.
Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım.
Hayır ya. Ya bunun mimini biliyor musun?
Hayır.
<laughs> O fil Necati'yi.
Bir dakika kamera açacağım.
Anladın mı?
Dur bir dakika. Söyle şimdi, bir daha söyle.
Fil Necati'yi şey yapıyorlar. İşte.
Düşündüğüm şey mi?
Evet.
Hayır ya, o değildir ya.
Yapıyorlar.
Hortumuyla.
Ey!
Hortumuyla değil. Keşke sadece hortumu olsa. Her yeri delik oluyor.
Ya tamam neyse. Tamam tamam neyse.
Oy, hayır.
Nasıl oynayacağım?
Oha.
Oha.
Arkadaşlar ben buna bir ara sardım. Sonra o bir ara oldu sadece, anladın mı? Bak bir deneyeyim birazdan video bitince.
Ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor oğlum? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Hayır hayır hayır.
Lan, nasıl ya?
Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Oha.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bak.
Oğlum ke- kendi müziğin arkada ne iş var?
Ha, görüntüyü veriyor.
Aa Minecraft. Ne oluyor lan?
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene, Burak, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda
Ne oluyor bana koy?
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Yok.
Abi.
Fırat'a benzemiş.
Kim oğlum?
Gülşah bu nasıl bana benziyor ya?
Ahmet Kaya mı?
Benziyor kanka biliyor musun?
Oha ya. Oha. Ne oluyor ya?
Oha.
O ben, o ben değil mi? Hayır, o, o direkt ben amına koyayım ya. Ha bu Kaan işte bak.
Evet.
Ya bu, bu net Kaan. Aa M X değil mi ya?
Hmm.
O.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Çok iyi.
Seslere bak.
Abi çok yetenekli insanlar var ya. Değeri bilinmeyen cidden.
Harbiden ya.
Ben de yeteneksiz orospu çocuğun tekiyim.
C V, kaşe, imza, mühür amına koyayım.
Aziz Allah! Aziz Allah!
Sigara içiyordum abi, ne yapıyorsun?
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle
İstanbul'da böyle bir şey görülmedi.
Rezalet görülmedi.
Oha.
Kadıköy'de geç saatler.
Yapıyor
Ben de, kanka ben de şovum direkt. Ben şovum. Ben show business bro. T V'si yok ben direkt şov.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız.
Benimki de yapıyor la valla. Benimki anavra sövüyor hem de arda arda. Keşke ben de götürseydim.
İyi de kanka bu senin yeteneğin değil, kuşun yeteneği amına koyayım.
Kanka olsun, ben eğittim onu. Sokuşuk ben öğrettim ona. Az çalışmadım, az yanında küfür etmedim mi?
İyi bir öğretmensin o zaman kanka.
Evet.
Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam bekliyorum.
Vay çiko şakasız bu arada, arda arda küfür ediyor böyle orospu çocuğu ananı sikeyim falan diyor yani. Hoş geldin amcık falan diyor. Vallahi bak ya.
Ne anam
Bir gün-
Kimden öğrendiyse
kaldı ne bacım.
Bir gün video kaydedeyim. Körpe sen hiç duydun mu kanka?
<laughs> Benim evvel yattığıma sövdü amına.
Bu nereye gitti lan, gelmiyor. Abi izliyorsun sen.
Ben
Tamam kamera aç.
Ben de yapabilirim onu. Hmm. Dur yapamadım, sigara içiyordum. Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Tamam başlayabilirsin.
Aa.
Ananı sikeyim.
Ha.
Oha lan.
Dur lan dur deneyeceğim bir dakika. Ha.
Oluyor.
Hmm.
Ha.
Ha. Niye bunu deniyoruz ya?
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamış. Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamış.
İşte bu Fırat amına koyayım.
Ne diyorsun oğlum?
Ne alakası? Ama ben de hızlı yiyorum lan harbiden.
Ay kustu mu kustu mu?
Hayır.
Ne oluyor, kustun mu?
Şuraya bence.
Alo.
Yok abi.
Kusmuş.
Su döküldü.
Su mu döküldü ağzından ama. Bu ne abi?
Oha lan. Buna koyayım.
yüz kırk iki. Oğlum Annos kaç yapmıştı? yüz, yüz otuz muydu?
O öyle bir şeydi galiba.
Öyle bir şeydi, evet.
Bunun rekorunu Annos, Annos kırmadı mı? Kim? Ferit mi kırmıştı? Kimdi ya? Annos,
Annos kırdı. Annos Annos.
Oğlum Annos'u geçtin.
Aa bak evet. Annos'u geçmiş.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne?
Ne?
Ha, abi. Abi kıllı kıllı ne olur çek şunu.
Ya ben amına koyayım.
Ya örneğin.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ben hırsızlık yapıldı.
Ay, oğlum bunu nasıl video?
Hırsızlık yapacağım.
Ananı sikeyim.
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Böyle olan beatbox yapabilir.
<laughs> Şeyden patis köftes patis köftes. Bundan bir şey çıkacak. Ne oluyor lan? Oğlum o arkada kalan sesini kim çıkartıyor lan? Rastgele tuşlara basarak beat yapmaya çalışıyorum şu an. Çok güzel sesler çıkartıyor yalnız ha.
Saz mix yapacağım,
Oğlum çocuğun içine bir beşlik waffle.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Ee, evet görüyorum.
Kaybol.
Ne oldu lan? Bir dakika.
Aa,
Ne oldu lan?
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Bir dakika. Oğlum Vex'i duyuyorsunuz mu?
Evet.
Evet.
Evet görüyorum.
Ay hızlandırdım yanlışlıkla.
Sıfır yaptım.
Ana. Lan ne oluyor ne oluyor?
Bütün tuşlara bastın yine ya.
Aa atıyor.
Yere atmış. Evet.
Nasıl lan? Seni görmüyoruz ama.
Yan çeviriyor elini atıyor.
Evet.
Hile.
Videosu kamerasının F P S
Gördük gördük.
Okey.
A'ya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca
Lan.
S'e gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır.
Hayır.
Tipe gördün mü çocuğu?
Lan evi yakacaksın.
Abi ne
Merhaba yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Çok iyi lan.
Ben de ben amına.
Tamam tamam.
Naruto'yu yasaklamamız gerekiyor galiba.
Aa. Çocuk dondu.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Yeteneği
Yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Onu ben de yapabilirim biliyor musun?
Ya abi bu ne ya?
Harbiden bu ne?
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Bakayım. Selam, ne yapacaksın? Sen... No, no, ne oldu oğlum?
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
Gerçek milliyetçi de ya kesinlikle. Kesinlikle ya.
Bu ipi bu iki halkanın Daha sonra Bunları böyle havada çevirirken bunu çıkar.
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya? kamerayı... Kamerayı, bir kamerayı yatay çevirir misiniz?
Bu arada Çıksana ışık.
Dur, durun kamerayı yat... Ne oluyor? İyi misin?
İnanılmaz.
Ne oluyor lan?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Ay, geliyor. Fena bir şey geliyor, hissettim.
Zor etmez umarım.
Ne diyorsunuz lan?
Oy.
Ne oluyor?
Oha, ne oluyor oğlum?
Çok iyi.
Ne oluyor?
Çok iyi.
Abi.
Abi nasıl lan?
Kanka bak bizim başımıza böyle bir şey gelse biz her türlü bayılırız zaten. Oha!
Oha!
Ne oluyor?
Seyirci amına koyayım.
Çok iyi ya.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Benim merak ettiğim tek bir şey var.
Siz ne yapıyorsunuz? Hepsini aynı anda nasıl yapıyorlar o mu?
Kanka-
Evet, dileği nasıl tutturdunuz amına koyayım?
Kanka, bizde olsa senkron kayar amına koyayım.
Çalışarak yapmışlardır artık, ne bileyim.
Bir şey olur.
Baksana oğlum kaç kişi var bunlar?
Aynen öyle.
otuz kişi grup amına koyayım direkt. Ben bir daha dinleyeceğim abi onu, bir dakika dur ya.
Seyirci bile amına
Ama konuşmayın olur mu? Full susun yani.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Bir şey değil mi? Dedeyi nasıl ayarlıyorlar biliyor musunuz? Direkt girip çalıyor. Fark ettiniz mi? Discord sesi geliyor.
Hmm.
Evet, direkt çalıyor.
Direkt çalıyor. Girdiği anda yani sesi dinliyor, direkt çalıyor.
Yüksek ihtimal belli bir saniye verdiler herkese. Sen şu saniyede gireceksin.
Aynen aynen ayarlamışlar yani. Ona göre giriyorlar Discord'a çünkü.
Ama çok güzel yapmışlar ya.
Oğlum çok iyiler lan.
İyiler.
Gidiyorlar ya amına koyayım.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın? Evet. Ödülün bir...
Abi.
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 Ya çok iyi ya. <laughs> Ezan okuyan dayı değil mi?
Tövbe estağfurullah dayı.
Abi bu adam yapıyor ya.
Ezan okuyacağına şarkı okuyormuş, düşünsenize. Millet Allah ekber derken bir anda erik dalıyla çekiyorlar.
Sonunu gördün mü sonunu?
Evet evet.
Bak. Şey yapmış, korku bir tane korku oyunu vardı ya, onun gibi yapmış, çok iyi ya.